Bu video, İslam'ın beş şartını kısaca açıklar, ne olduklarını ve neden önemli olduklarını hızlıca öğreneceksiniz. İşte bu yüzden beş şarta ihtiyacınız var. Basit, güçlü hayat değiştiren şeyler. altmış saniye benimle kalın. Hepsini öğrenmiş olarak ayrılacaksınız. Birinci şart, şehadet, inanç bildirimi. Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun elçisidir. Söyleyin, kalpten söyleyin, bu temeldir. İkincisi namaz. Günde beş vakit namaz. Sizi yeniden bağlayan, gününüzü sıfırlayan bir ritimdir. Kısa odaklanmış güçlü. Üçüncüsü, zekat, sadaka. Bu isteğe bağlı bir iyilik değil, sosyal bir yardımdır. Belirli bir pay vermek için başkalarına yardım etmek. Küçük hareketler, büyük etki. Dördüncüsü, oruç. Ramazan'da oruç tutmak. Öz kontrol, empati, ruhsal bir yeniden başlangıçtır. Güneşin doğuşundan batışına kadar, sonra kutlama. Beşincisi, hac. Hayatınızda en az bir kez Mekke'ye gitmek. Evrensel bir kalabalık, ortak bir amaç, ömür boyu sürecek bir anı. Hızlı bir özet, şehadet, namaz, zekat, oruç, hac, beş şart, tek inanç. Daha fazla hızlı ders için Insidethetime'ı takip edin. İşte altmış saniye, inanç, basitleştirilmiş haliyle. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın.